Günaydın. Şu an saat üç. Gün aymadı ama yola çıktık İzmir'e doğru.
Biraz uykuluyuz.
Evet, birazcık.
Ama açılacağız. Hava çok güzel.
Karavanımızı aldık. Yeni sahibine götürüyoruz.
Hala bizim yani karavan.
Hala bizi. <laughs> Son kez May Karavan'la seyahat ediyoruz bugün. Usta şoför. Artık hiç şey kullanmıyorsun ha. Aynayı kullanmıyorsun.
Bu arabanın aynaları geniş çok ya. Ama yeni karavanda kullanabilirim.
Ama ha, yeni karavanda kullanırsın, ben de onu diyecektim. O böyle minicik olmayacağı için.
Yani çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bakacağız.
Ama daha geniş, daha uzun ya.
Geç garantili var. Tek yön değil mi? Tek yön abi.
yüz altmış lira.
Hı hı.
yüz altmış T L.
iki yüz.
iki yüz.
iki yüz altmış mı yüz altmış mı?
iki yüz altmış.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış T L.
Her türlü köprüden indim.
Dırı dırı dı.
Çok sinirliyim Ceren.
Yolda kaldık. Ne olduğunu da çözemedik.
Çok sinirliyim.
Gerçekten yolda kaldık. Yani başka diyecek sözüm yok. Servis bekliyoruz.
Ne olduğunu da bilmiyoruz ki. Durduk yere motor durdu yani şu an. Motor çalışmıyor. Uyarı vermiyor, bir şey yapmıyor. Ben anlamadım ya.
Ahmetcan sinirli.
Evet böyle.
Şimdi Ssangyong servisi geldi. Ssangyong servisini aradık Bursa'yı. Bursa'daki servis geldi. Şu an test yapıyorlar. Motor kapağını açtılar. Ve içeride bir test yapılıyor şu an. Hata ne oldu? Hatanın ne olduğunu bulacaklar inşallah. Bakalım. Kokiloyta ile Ceruş Hanım da dışarıda. Evet, hatamızı çıkarttık şu an. Oksijen sensör sinyal hatası. Çekici geldi. Şimdi aracımızı yükleyecek ve e, Ssangyong Bursa bayisine götürecek. Bursa'ya gitmesinin sebebi de kasko oraya kadar karşılıyor. Sonrasında İstanbul'a üç bin beş yüz lira istediler. Biz de ona hayır dedik tabii ki de. <laughs> Şimdi çekici aracımızı yükleyecek. Ceren'le Cookie de bu sırada tabii ki de karavanımızda bekliyorlar. Yani arabayı aldığımızdan beri çekmediğimiz çile kalmadı. İlk geldiğinde cruise kontrolü bozuktu. Onun için bir ay bekledik. Şimdi motorda bir sıkıntı ya da yağ filtresinde neyse onda bir sıkıntı. Bakalım nasıl çözülecek. Cookie de buradan bizi izliyor. Değil mi babacığım? Babasının güzeli. Arabamızı park ettik çekiciye. Şu an gökyüzüne bakıyorum. İnmeye çalışacağım. Hoppa. Şimdi Bursa'ya gidecek. Biz İstanbul'a döneceğiz. Sağ olsun arkadaşlarımız Ece ve Cem bizi almaya geliyorlar. Aynı zamanda karavanımızın yeni sahipleri Cem Bey ve Seyhan Hanımlar karavanımızı almaya geliyorlar. Burada buluşacağız. Karavanı burada teslim edeceğiz artık. Ceren'in morali bozuk. Normalde şu an biz karavanımızı teslim etmiştik. Anneanneciyle, dedeciyle karşılıklı çay içiyordu, kahve içiyordu.
Kumru yiyeceksin.
Peki. Aa, kumru yiyecektik.
Kemiğin orada.
Ama biz ne yapıyoruz?
Kemiğin. Otoban kenarında ya.
Otoban kampı yapıyoruz. Müthiş. Bugün pertimiz çıktı.
Evet. Karavanı da bal dök yalı gibi temizlemiştik. Ay şu an geldik yayıldık. Çünkü başka çaremiz yok. Seyhan teyzeciğim üzgünüm. Bir daha temizlemek zorundasın.
Büyük bir heyecanla evden çıktık. İki buçukta uyandık. Ondan sonra üçte karavanımızı almıştık ve yoldaydık. Gerçekten bu sefer tam vaktinde çıkarttık. Yani bir dakika bile gecikmemiştik. Her şey böyle mükemmel başlamıştı. Normalde giderken ben yanımıza yolluk yaparım. Her şeyimizi de koyarım. Ama bu sefer nedense hiçbir şey almamışım yanımıza.
Her şeyi Susurluk'a göre planladık.
Sıfır.
Susurluk'ta kahvemizi ve kahvaltımızı yapacaktık.
Evet, ona göre bir plan yapmıştık kafamızda. Susurluk'ta kahvemizi alacaktık. Ondan sonra bir tostumuzu falan bulacaktık. Kahvaltı yapmayı planlamıştık. Susurluğa kadar idare ederiz diyorduk. Ama gidemedik.
Susurluk'a kaç kilometre kaldı? otuz mu? yirmi mi? Mustafa Kemal Paşa'ya geçtik.
<laughs> Ve kaldık.
Ve yolda kaldık. Evet, şimdi karavanımızın yeni sahibi. O neydi be? O neydi be?
Durdu, durdu, durdu. Şey mi?
Ah. Cem amca, karavanı beğendin mi?
Buyurun. Buyurun, beğendim.
Kötü niyeti var mı?
Çay olsaydı iyiydi.
Evet.
Yok artık.
Tüpümüz vardı, çaydanlık yok.
Bu halde.
Suyumuz da geldi İzmir'den.
Seyhan, çaydanlığı sen alacakmışsın duyduğuma göre.
Hangi çaydanlığı? Dedin ya ben çaydanlık.
Alara öyle dedi. Baba sen alma dedi.
Ha, mavi çaydanlık alacağım. O maviler hafif olanlar var ya, onlardan alacağım.
Ben şeye girdim. Neydi o? İzban'ın karşısındaki.
Yeni karavanımızdayız.
Neydi Alara orası? Şankul muydu? Yok, neydi?
Devir teslim töreni yapılmıştır.
Ha, Öz, Özşanal'a
Aa şey vereceğim.
Bizim artık eski karavanımız.
O bir belgesini vereyim.
Özşanal'a
Can da zaten konuşamıyor.
Ben diyor ki e, neredesiniz dedi diyor. <laughs> Diyorum neden neredesiniz?
Ha, bugün işiniz var mı dedi.
Ve koca yürekli arkadaşlarımız.
Geldik.
Can kurtaranlar geldi.
İstanbul'a dönebileceğiz.
İçinden Ceren bunu bıraktı, bırakacak ya. İçinden almamız gereken bir şey var mı? Yok yok. Böyle bırakabilir miyiz?
Buzdolabına gidince açık bırakın da küflenebilir.
Ha.
Küflenmeden çok şeyi bozuluyor. Ne o contası? Esas amaç o.
Ha.
Onun için buzdolaplarını hani kullandın ya.
Ya da çalıştırın.
Hissedebilirsin ya. Bu açtığın, açtığınız dolapların düğüm, kilitlediniz değil mi düğmelerini?
Açıyorsun. Yok ya, açarım ben. Tabii.
Şimdi giderken açılmaz. Daha göre hareket ediyor.
Kaç?
Yeni yeni YouTuber Ahmet Can Kavak kendine.
beş bin lira falan. on bin lira mı?
Ha, buraya bunu
Yatırımlar yapıyoruz.
Evet.
orada yeri var.
Gel bana gel gel.
Evet, döneriz buluruz.
Gel bana gel gel gel.
Ne marka? Xiaomi mi o da?
Gel.
Şeyin D J I'ın ama bu uygun olanı iki bin beş yüz ne?
D J I bilmiyorum.
Onun çantası nerede be?
Ala sen de bu kamera ayrı.
Bilmiyorum.
Ben almak istiyordum bundan. iki bin beş yüz lira olunca alamadım. Belki alırsın bana.
dokuz, hepsi burada. dokuz taksit.
Ha.
<laughs>
Ne o?
Kaç taksit?
Taksit canavarı.
D J I kamera bak o.
Ne var ya, ne var?
Gel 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 gel.
Ya o kadar güzel olmuyor.
Bende Falcon kamera var istiyorsanız alın.
İnşallah siz de iyi günlerde.
İnşallah.
Vallahi İstanbul'a gelince bekliyoruz.
İnşallah. Bir aksilik çıkmazsa.
İstanbul'a gelince bizi de bekliyoruz.
<laughs> Su çok kıymetli bir şey.
Ha?
Ha, sakın dökme.
Var var, biz de aldık.
Ver bir yudum içeyim.
Dökeyim azıcık.
Bayağı Survivor oldunuz yani ha.
Susuz kal. Vallahi Survivor olduk ya.
<laughs>
Bir de cookie içirdik. Su var, cookie içirdik.
Hay Allah.
Su da şu kadarcık vardı. Onu da zaten pişkoya verdim.
Kontrol ettiniz mi? Hiç gidip geldiniz mi? İlk defa mı çıkacaklar yola şimdi?
İlk defa çıkacak.
İlk defa.
Gelirken onları getirdi işte şimdi.
Yok şey sağlam mı?
Ha, sağlam sağlam.
Sinyallere bir baksana. Dörtler yanıyordu.
Yanıyor.
Tamam. Sağa yat. Tamam. Gidiyor may karavan. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
<laughs>